Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle çok lezzetli bir şerbetli tatlı yapacağız. Hem görüntüsü güzel, hem yapımı çok pratik, hem de çok güzel olan bir tatlı bu. Mutlaka denemeni öneririm. Öncelikle şerbet malzemelerini tencereye alıyorum, karıştırıyorum. Daha sonra ocakta kaynadıktan sonra 15 dakika boyunca kaynatıp soğutmaya alıyorum. Tatlıyı yapmadan önce bu işlemi yapmak önemli çünkü şerbet soğuk, tatlı sıcak olmalı. İçine tahin giren her şeyi çok seviyorum galiba. Bu tatlıyı da bu yüzden seviyor olabilirim. Çünkü bana tahinin verdiği lezzet çok güzel geliyor. Öncelikle tahini kaba aldım. Üzerine yumurtaları ekledim. Katı yağını da ekleyip daha sonra birazcık un ekleyip karıştıracağım. Ve geri kalan malzemeleri de koyup yumuşak güzel bir hamur yoğuracağım. Hamuru yoğurduktan sonra cevizden bir tık büyük parçalar aldım, yuvarladım. Daha sonra kaşıkla istiridye şekli vereceğim ve istiridye şeklini iyice alması için de alttan birazcık sıkıştıracağım. O zaman tam istiridye şekli oluyor. Hamuru altlı üstlü sadece ızgaraları yakıp fanı açmadan yaparsanız daha güzel, şekli bozulmadan pişiyor. Ben yanlışlıkla fanı açmışım. Bir hafifçe çatlamalar oldu üzerinde ama yine de lezzetinde herhangi bir değişiklik olmaz. İstediğiniz gibi ikisini de kullanabilirsiniz ama şekli hiç bozulmasını istiyorsanız sadece alt ve üst ayar kullanın. Tatlı bu şekilde fırında üzeri biraz kızarana kadar pişirdim. Daha sonra sıcakken hemen üzerine soğuk şerbeti ekliyorum. Ve ben genelde şerbetli tatlıları şerbetini ekledikten sonra 5 dakika bekleyip sonra ters çevirip 5 dakika bekliyorum. Sonra tekrar çeviriyorum. Üzerinden de iyice şerbeti alabilmesi için. Sen istersen üzerine kaşıkla da dökebilirsin ama bu yöntem bana daha iyi geliyor.
Bu şekilde çevirme işlemi yaptıktan sonra üzerini tepsiyle kapatıyorum ve şerbetini çekinceye kadar bekliyorum. Üzerini fıstıkla süsledim ve tatlım hazır. Gerçekten çok güzel, çok pratik bir tatlı oluyor. Mutlaka denemeni öneririm. Eğer abone değilsen abone olup videolarımı beğenirsen ve yorumlarını esirgemezsen bu benim için çok çok güzel bir güç kaynağı oluyor. Lütfen bunu göz ardı etme. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.